Şimdi daha demin ben oyuna girmiştim işte. YouTube yine çekiyordum işte. Baştan sona kadar çekecektim. Sonra bir baktım hoparlörü açmayı unutmuşum. Sesim girmemişti. Ondan dolayı o videoyu iptal ettim. Şimdi ölmüştüm işte ben de. Adam beni çağırmaya gidiyor. Ama çok nasıl ölmüştüm. Çok kötü ölmüştüm. Sesi de kasayım da. Sonra sesimi duyamıyorsunuz. Yani benim sesimle o silah sıkma sesi karışıyor ya. Olmuyor öyle. Arkadaşım bana şey atmış. Randevu. O randevusu. Direkt kolaya indim. Of oğlum. DP8. Oy. M24 var mı? Varsa iyi, yoksa kötü. Yok ya, M24 yokmuş. Herhalde. Tüh ya, çok kötü yere atlamışım. Bir de ölmem inşallah. Ben tüyüm en iyisi, boş verin. <laughs> Tüymek güzeldir. Sür. Sür abi sür. Zaten çağırma hakkım da kalmadı. En azından onları çağırma hakkı var. Çağırırız onları. Ama burada değil tabii ki de. Şu arabayla biraz alana gidelim. Orada herhangi bir yerde çağırırız. Şurada loot yapalım. Sonra gideriz ya, çağırmaya acelesi yok. <laughs> Sanki ben öldüm. <laughs> Ay. Arkadaşlar daha demin öldüm. O yeri siz biraz görmemiş olabilirsiniz. İnternet gitti geldi çünkü. Ondan dolayı böyle 5 saniye 10 saniye tek.
Şimdi ne oynasak? Bir el daha mı? Bir el daha atarım herhalde. Ya da Hüseyin'le oynarız. Attım istek. Jest Barış. O da arkadaşım. İkisine de davet attım. Hangisi kabul ederse onunla oynayacağım. Davet gönderildi diyor ama bir şey yazmıyor sonra. Neyse biz tek oynayalım o zaman. Maç başlayana kadar videoyu durduracağım. Arkadaşlar maç başladı ama şöyle garip bir bup oldu daha demin. Bir dakika şunu kapatayım da. Beceri ne sesi acaba? Yok ya, dönüştürmeyi. Belki AVM falan çeviririz. Keşke Erangel açsaydım. Neyse. Nereye atlasak acaba? Lojistik Center'a atlayalım. Otomatik iniş yapalım. Görevler arkadaşlarıyla 7 maç tamamla. M416 ile 24 düşman öldür. Maçlarda 100 dakika geçir. 249 ile 14 düşman öldür. Abi birisi beni takip ediyormuş. Abi git ya, beni takip etmeyin. Şuradan işaretini aldırayım da. Beni takip etmenizi istemiyorum. Çünkü benden önce loot yapıyorlar ve bana zerre loot bırakmıyorlar. Her şeyi sömürüyorlar. Bundan dolayı beni takip etmelerini sevmiyorum. Şöyle ağır şekilde yavaş yavaş indik. Ağır şekilde dediğim de ya yavaş yavaş indik. Çok yavaş indik. Demek istedim. Biraz da zaten bu silahlar bir işe yaramayacak. Birazdan kalelere şut çekeceğiz ya. Ondan dolayı.
Biraz daha futbol topu alsa yeter ya. Tuttururuz. Zaten iki vuruş attığımızda oluyor. Bol bol loot. Şunu tazeleyeyim de. Şimdi biz savaşa savaşa gireriz. Bizim işimiz belli olmaz. Çok yaptım. Şimdi bir tane daha attık mı? Ne çıktı? AK idare eder. Neyle değiştirsem ikisini ortasına basacağım, hangisi çıkarsa. Skeli çıktı. Ondan dolayı bunu yapacağım. Şöyle aratalım şunu. M4 mermisi at. Şimdi 3 tane daha vuruş hakkımız kaldı. Ne yapsak acaba? Hey, neler oluyor bu hayatta? Keşke şeker şeker olsa olsa. Hababam Sınıfı şarkısı geldi aklıma. Ay olmadı bak bak. Nasıl olmaz? Bir tane. Evet, bir tane tek aldım. Yok, iki tane almışım. Hop. Hop. Bir tane öylesine vurdum. Ama hiçbir şey olmadı. Uy, M4. Ne yapsak? Ne yapsak? Bu M4'ü XT yapıp öyle mi kullansak? Yoksa bunu çevirelim. Çevirmek daha mantıklı. Hadi ha, Groza çıktı ya. Avuk çıksaydı daha çok sevinirdim. Şu üçlüden bir tanesi çıksa da sevinirdim. Ama buna sevinmedim. Tekrar çeviremiyoruz. Hadi bunu çevir. Ve M7 güzel güzel güzel. Şuraya atalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir de çevireceğim de bir türlü olmadı. M4. M4'ü tekrar çevireceğim şimdi. Ya bir türlü istediğim şey çıkmıyor ya. Avuk gelsin ya.
Ya Rabbim sen bana sabır ver. Şöyle atalım. Arkadaşlar şimdi alan geldi, kaçacağım. Şunu da çevirin bari. Roza çıktı. İdare edeceğiz artık. Kaçalım da. 418 mermi. Bizim top olma şeyimiz vardı. Karman çorba gittik ya. Sarılı ölmüş. Dur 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 dur. Şuradan yapıp oradaki şeyleri alacağız. Motosiklet var ama ben futbol topuyla yapmak istiyorum. Püf, olmadı ya. Ay. Şunu şarjörü bir yenileyim ya da atayım, dur dur dur. Şunu atayım. Şunu atayım. Şunu atayım. Çünkü bir sürü boş şey var. Şunu atayım. Top olalım. Şimdi size taktik. Ay. Tamam. İptal. Hiç motosiklete. Ay adam. Ya abi ya bu sesi de açamıyorum diye zaten sesi açınca kendi sesim gelmiyor. Sesi açsaydım adamın sesini duyup indirebilirdim. Neyse. Elmas kademede 5 maç oynuyor. Bunu verecekler. Bakalım. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Görüşürüz.